Yeniden yeşeren hislere, ölgün bakışlı gülüşlere merhaba. Vuslata hasret bekleyişlere, ansızın kalbe giren sevgiliye merhaba. Arayıp bulamadım, mısralara sakladım, bir daha yaşanmaz sandım. Sevdalı duygulara merhaba. Hoş geldin gönül çelen, beni ben kadar bilen, gözyaşlarımı silen, sevdalı bakışlara merhaba. Sevdi gönlüm yeniden, nerede nasıl bilmeden, gönül sızım dinmeden, coştu gönlüm yeniden.